Fars Veli kanalından izleyebilirsiniz. Neyse konuya geçelim. Sonra çantama koydum. Sonra çantamı Ela'nın çantasına koyayım demiştim. Ela arkam oluyor. Ondan sonra Elif Allah rızası için benimkini bu Ela'nınkini koyma dedi. Ondan sonra indim gizlice paraya baktım, para yoktu. Büyük ihtimalle Elif çalmıştı, ağlamaya başladım. Ondan sonra bizim servisçi geldi, Duru yani ben niye ağlıyor dedi. Sonra olayı anlattılar ve ben veririm boş ver dedi. Ben de gerek yok dedim. Sonra ben de Elif çaldı dedim. Yok Elif ben çalmadım, ben bir şey yapmadım dedi. Ondan sonra ben de yalan söyleme sen çaldın dedim. Sonra konu kapandı. Onun yanına oturmuşum, çantama onun yerinden aldım ve kursa kalanlar da gelmişti ve servise gittik. Gittim yarın oldu. Sonra Setlak Elif hadi kanka gel aşağı inelim dedi. Hadi kanka gel aşağı inip kandilin çıkın dedi. Yok ben hayır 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 dedim. Ondan sonrası bir de bana bir daha kanka deme dedim. Benden uzak dur, bir daha benimle konuşma ve paramı geri ver bunu. Müdüre söyleyeceğim, müdür ke. Melek kayıtlarına bakacak ve suçluysa kimi ailesine haber verecekler, ondan parayı geri isteyecek diye onu kandırdım. Sonra bana yol ne alaka parayı çalmadım dedim. Ondan sonra yukarı çıktım ve bir tane daha arkamın parası çalınmıştı ve ben de Elif'i oralarda görmüştüm ve öğretmenime söyledim, aileme haber verdim. Elif de okuldan bir hafta falan uzaklaştırma cezası aldı.